Değerli tüketiciler, Arçelik görmüş olduğunuz gibi üç bin altı yüz elli F T çamaşır makinesi eğer belirli sürelerde kafanızına göre takılıp ediyorsa programı nasıl iptal ediyoruz? Bakın burada başlat, bekle ve iptal var. İptal, şuna şu şekil basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra makine kendi kendine şu soruyu soruyor. Allah Allah, tüketici beni resetliyor. Resetleme demek bütün hafızayı silip şöyle bir hop bir dur. Sıkmayı, su almayı, her şeyi bir boşalt, iptal et. Önce bir kendine gel, hafızanı sıfırla diyor. Buraya yaklaşık beş saniye basılı tutun. Ondan sonra makineniz programını iptal eder. Yeniden başlar. Eğer iptal ettikten sonra vermiş olduğunuz işlemi tekrar yapmıyorsa en yakın bir beyaz eşya bakım onarım teknik servise fatura verebilecek iş yeri olan tamirciye mutlaka arayın, sorun. Değerli tüketiciler, hoşça kalın.